Evet, gündemin bu bölümünde Safranbolu'ya uzanacağız sevgili seyirciler. Ercan Çelik bizi Safranbolu'da muhteşem bir manzara eşliğinde bekliyor. Safranbolu'nun doğal güzelliklerini konuklarıyla birlikte anlatacak, konuşacak. Biz de sözü kendilerine bırakıyoruz.
Evet, Safranbolu'dayız. Safranbolu denince aklımıza ilk ne gelir? Tarihi evleri, safran çayı, lokumu, kolonyası ve dün ilk defa tattığımız safran çayı. Hakikaten çok güzel ama biz bugün çok güzel bir yerdeyiz. Doğal güzelliklerin arasındayız. Tokatlı Kanyonu'ndayız ve Tokatlı Kanyonu'nu en güzel gören bir noktadayız. Efendim, burası Kristal Teras ve burasından dünyada iki tane var. Birisi Amerika'da, birisi de Safranbolu'da. Ve gördüğünüz gibi muhteşem bir kanyon, Tokatlı Kanyonu yanımızda. Bunları şimdi çok değerli konuklarımızla konuşacağız. Tabii burada yürümek hakikaten cesaret istiyor. Biz bu cesareti de göstermek zorundayız bu yayın için. Efendim, ne yaptınız böyle Sayın Valim?
Evet, Safranbolu tarihiyle, kültürüyle, mimarisiyle meşhur ama bilinmeyen bir yönü var. Muhteşem bir tabiatı var ve şehre çok yakın. Bu tabiatı da böyle biz yeni modern bir anlayışla bir araya getirip vatandaşlarımızın istifadesine sunmak istedik. Az önce belirttiğiniz konuşmanızı izliyordum. Dünyada iki tane var. Bir tanesi Arizona Kanyonu'nda. Arizona Kanyonu'ndaki daha yüksek ama bu büyüklükte değil. 44 metrekare bu teras. Ve çok sınırlı insan ziyaret edebiliyor. Buradaki Amerika'daki, evet.
Amerika'dakini.
44 metre, bu 100 metrekare. Herkesi heyecanlandırıyor. Tabii özellikle böyle muhteşem bir kanyonu izlemek buradan daha da heyecan verici.
Evet, yani buradan izliyoruz. Şöyle alt tarafı da 80 metre yüksekliğinde dediler. Yanılmıyorum değil mi Sayın Kaymakamım?
Evet. Boğaz Köprüsü'nden daha yüksek bir alanda. Demin de söylediğiniz gibi aslında İncekaya Kanyonu, Tokatlı Kanyonu bir su kemeri de var 1796. Hem kanyon hem tarih hem de lezzetlerle beraber.
Evet, lezzetlere biraz sonra geleceğiz. Çünkü yani bunları yemeden buraya çıkmak da biraz cesaret istiyor.
Evet, gerçekten Boğaz Köprüsü'nün yüksekliği 60 metre, burası 80 metre bir yükseklikte. Gördüğünüz gibi aşağıda muhteşem bir dere. O derenin etrafında kümelenmiş bir tabiat. Safranbolu gerçekten kanyonlarıyla, tabiatıyla, güzelliğiyle de çok insanların ilgisini çekebilecek yer. Biz bu çalışmayı özellikle bunu vurgulamak için yaptık. Yani şehre çok yakın. Çünkü Türkiye'de pek çok kanyon vardır elbette. Pek çok tabiat güzelliği vardır ama şehre bu kadar yakın değil. Siz de geldiniz, 6 kilometreyle bu kanyona geldiniz. Bu muhteşem güzelliği seyrediyorsunuz. Eğer yaşamak istiyorsanız da az ileriden iniyorsunuz o kanyonda.
Tabiatla baş başa dünyadan, dış dünyadan kopuk bir şekilde bu güzelliği, bu heyecanı yaşayabiliyorsunuz.
Peki biraz teknik bilgilerden bahsedecek olursak nedir özellikleri?
Özelliği tamamen, bu terasın özelliği şu, tamamen camdan yapılma.
Tamamen cam.
Kırılmaz bir camdır bu. Türkiye'de bu camdan tek katı bazı gökdelenlerde merdiven olarak kullanılmış. Tek katı. Biz burada 3 katını kullandık. Bunun manası şu. Yani tek katı bile yeterli olabilecek sağlamlıkta, 3 katı yaklaşık 3 santim tek katına bile kurşun geçirmiyor. Özelliği bu. İkincisi tabii boşta gözüküyor. Sanki askıda gözüküyor bu <laughs> yapı. Ama arka taraf tamamen o tepenin içine gömülüdür kayalar. 150 ton üzerinde çimento baskısı vardır. Onun için tamamen güvenlidir. Ama biz anlık bir güvenlikten bahsetmiyoruz. Her 6 ayda bir yapımcı firma burayı kontrol ediyor. Eksik gedik herhangi bir gelişme var mı? Onu da biz takip altındayız.
Sayın Valim, yeni yapıldı değil mi kontrol?
Tabii.
Tamam.
Evet, hiçbir.
Biraz da başkanımla konuşmak istiyorum. Sayın Başkanım, malzemeler Karabük'ten mi geldi?
Bu malzeme çelik kısmı Karabük, cam kısmı bildiğim kadarıyla şişe camın ürünü. Yine Türkiye malı.
Efendim bahsettiğimiz dün ilk defa tattık safran çayı.
Safranbolu'nun birçok güzel değeri var. İşte bunlardan bir tanesi safran bitkisi. Şu elimizde gördüğümüz bitki Safranbolu safranı. Tamamen
Niye böyle altın kutusu, eskiden böyle altın sarraflarda böyle satılıyordu altınlar.
şimdi bu altınla eş değerde.
Çok değerli olduğu için.
Gramı şu anda 25.000 TL civarında. Safranbolu safranının 25 TL civarında.
Şöyle bir gösterebilir miyiz acaba kutuyu açıp?
Tabii ki tabii altını bantlamışlar. Bu yani altın kadar değerli olduğu için bir tanesi içindeki tane bile bu sayıyla konulur bu şeyin içerisine. Çok değerli. Bu sebepten dolayı
Şöyle bir gösterelim. Şöyle.
şu doğal dok şeyi
Yani bu çiçeğin içindeki taneyle.
bu eşeylere diyelim, kırmızı ve sarı olanlar. Safranbolu'da Sayın Kaymakamımızın da projeleriyle bu safran şu anda tekrar üretim gamına girmeye başladı. Bir ara kaybolmaya yüz tutmuştu. Gerekli teşviklerle, gerekli eğitimlerle şu anda tekrar üretim şeyi artmaya başladı. İşte 10 kilo civarında, 12 kilo civarında.
10 kilogram.
Evet. 6 tane köyde bunun üretimi var. 10 kilo civarında şu anda bunun rekoltesi var.
Evet Sayın Valim, şimdi biz tekrar kanyona dönecek olursak, yani ziyaretçiler buraya geldiği zaman hem terasın keyfini hem de aşağıda yürüyüş yolları var.
Evet.
Yani doğa severler Tokatlı Kanyonu'nda bir de ince su kemeri.
Evet.
İnce kaya kemeri
İnce kelime.
İnce kaya kemeri.
arkamızda hemen.
Evet.
Bu Safranbolu için çok büyük hizmetleri geçmiş İzzet Mehmet Paşa Sadrazam. Kendisi burada metfun. Onun yaptığı şehre su götüren bir efendim su kemeri. Onun yanında bu hoşluğun olması da ayrı bir güzellik. Tarih, teknoloji ve doğa bir arada. Burada çok hoş bir yarım gün geçirebilirler. Çünkü burada yemek yiyebilirler, burada gezinti yapabilirler. Aşağıda gördüğünüz gibi aşağıda da kafeler var, çay içebilirler. Yani doya doya bu güzellikleri bir arada yaşayabilirler. Bunun yanında başka kanyonlarımız da var muhakkak.
Neler var mesela isimleri?
<clears throat> Burada Yazıköy kanyonumuz var, Düzce kanyonlarımız var. İlkbahara Yazıköy kanyonumuzu da hizmete açacağız. Hizmete açmaktan kastım şu: içeride 7'den 70'e herkesin güvenle yürüyebileceği bir yapıya kavuşturacağız. Köprüler yapılacak. Efendim burada fotoğraf çekme yerleri, yüzme yerleri aşağıda gördüğünüz gibi bura yani da, açılmadan önce vahşi bir doğaydı. İnsanların giremediği bir alandı. Mühim olan bunu insanların 7'den 70'e sadece profesyonellerin değil, bütün insanların bu heyecan ve tutkuyu yaşamaları. İlkbahara bunu da beraberce kaymakamımız ve belediye başkanımızla gerçekleştireceğiz. Şunu demek istiyorum. Turizmin bütün güzelliklerini ve bütün zenginliğini sadece tarihi Safranbolu'yu değil, sadece mimariyi değil, hepsini burada çok rahat yaşayacak insanlar bu güzellikleri.
Evet. Şimdi Sayın Kaymakam, siz Safranbolu Kaymakamı şöyle bize masadakileri hızlıca bir tanıtır mısınız?
Vallahi başta Safranbolu'ya ismini veren isim olarak da ve 37 Dakar'a ulaşmış olan bugün aşağı yukarıda 17-20 kilogram civarında bir üretimi ki her senede bunun festivalde şenliği de yapılıyor.
Evet, buyurun efendim. Şu manzarada evet. Şu da
Safran şenliği. Lokumlar öyle. Bir de güzel bir şey söyleyeyim. Safranbolu, safranın da tescili de yapıldı geçen sene.
tescil de yapıldı.
Geçen sene safran yılıydı Safranbolu için. İşte kurusu olsun, eriştesi olsun, diğer elma kurusu olsun.
Bir de evet, ben elma kültürü de gördüm Safranbolu'da.
Evet. Evet, o kırmızı elma aslında doğal, organik anlamda da çok ciddi zenginliği var. Sadece sivil Osmanlı Türk mimarisi değil. Bu orman, bu geniş mimari dokunun altında çok zengin bir kültürel mirası da var. Yani onları bir gastronomi turizmi anlamında da, yani bir doğa yürüyüşü yaparken aynı zamanda orada Safranbolu keşkeğini yiyebilirsiniz, yayımını yiyebilirsiniz, işte mania domatesini.
Kolonyası var, sirkesi var. Değil mi?
Evet, kolonyası, sirkesi.
Bunların hepsi Safranbolu'nun kendine has lezzetleri.
Yani bağ bozumu şenlikleri de oluyor. Burada yine Safranbolu çavuş üzüm var, Safranbolu'ya has. Her sene onda şenliği oluyor. Onlardan üretilmiş olan sirkesi, pekmezi ve kurutmaları da var. Çok zengin bir sofra.
Yani bir medeniyeti, bir tarihi medeniyeti siz bütün boyutlarıyla yaşayacaksınız burada. Yiyeceğiyle, yemek kültürüyle, adetleriyle, anlayışıyla. Çünkü burası bir seyirlik tarihi merkez değil.
Yaşayan bir yer. Tarihi Safranbolu'da %30'u belki konaktır ama %70'inde aileler yaşıyor.
Evet.
O aileler yüzlerce yıllık o yaşam biçimlerini, yemek çeşitlerini, ritüellerini, ananelerini aynı şekilde yaşatıyorlar. Biz şunu diyoruz, yani orada siz geldiğinizde bir sadece istirahat etmeyeceksiniz. Elbette çok güzel günler geçireceksiniz ama tarihi her yönüyle, her çeşidiyle, bütün zenginliğiyle yaşayacaksınız.
Sonra Safranbolu'da yeni açılan minyatür saat kulelerinden oluşan bir müze de var. Evet. Bunu da sonra bilgisayar müzesini de gördük. Biz yani açıkçası tarih, teknoloji, doğa, gastronomi, yani lokumlar, çaylar, ne ararsanız hepsi var burada. Tabii daha TRT Haber'in sürprizleri bitmiyor. Arkadaşlar yerlerini alırlarsa eğer, yani bu Karabük'e özel bir de mehteran takımı kurmuşsunuz.
Evet.
Sayın Başkanım, ne diyorsunuz mehteran takımı için?
<laughs> Evet. Üniversitemizin çok güzel bir aktivitesi. Karabük Üniversitesi Türkiye'de son dönemde kurulan üniversitelerin arasında en önde giden şu anda. Biz de onun başarılarıyla gurur duyuyoruz ve Karabük'ümüzü, Safranbolu'muzu Karabük Üniversitesi ile daha güzel olduğunu ifade ediyoruz. Ben de bir cümleyle SAKEM'den bahsetmek istiyorum.
Sakem?
Safranbolu Eğitim ve Kültür Merkezi bu ürünlerin üretildiği ve üretilmesinin sürdürülmesiyle ilgili bütün altyapı çalışmalarını yapan bir merkez burası. Biraz önce Sayın Valimizin de çok güzel ifadeleriyle söylediği gibi Safranbolu'nun bu tarihi değerlerini gayrimaddi kültür varlıklarıyla da destekliyoruz. Örfleriyle, adetleriyle, üretim şekilleri destekliyoruz. İşte bunların tamamını da öğrettiğimiz merkezin adı da Safranbolu Belediyesi Kültür ve Eğitim Merkezi. SAKEM bu ürünleri şu anda aynı kalitede üretilmesini ve aynı doğallıkta korunmasını sağlamaya yönelik eğitimler veriyor. Güzel bir çalışmalar yapıyor. Üniversitemizde bu SAKEM'le ilgili çalışmalar destek alıyor.
Üniversitede bir de yüksek hızlı tren rayları da Karabük Üniversitesi'nde üretiliyormuş. Evet. Karabük'te, pardon, evet. Karabük Üniversitesi'nde.
Raylı sistem mühendisliği Türkiye'de ilk Karabük Üniversitesi'nde var. Yine bu rayların üretilmesiyle ilgili şu anda Çelik Enstitüsü Karabük Üniversitesi bünyesinde kuruluyor devletimizin destekleriyle. Bundan sonra artık ray üretimi ile ilgili testler bundan önce yurt dışına gidiyordu. Bu kalite yakalanmış mı yakalanamamış mı diye. Artık Karabük Üniversitesi bu test imkanı da bizlere sağlayacak, Türkiye'ye sağlayacak. Dolayısıyla üniversite sanayi işbirliğinin en güzel örneklerinden birisi Karabük Üniversitesi olacak.
Evet, Karabük Üniversitesi dedik. Şimdi Karabük Üniversitesi'nin hanımlardan oluşan bir mehter takımı var. Bu manzaranın Tokatlı Kanyon'un üzerinde bizler, sizler ayıp olmasın, safran çayımızı yudumlarken hanımlardan oluşan mehteren takımıyla sizleri baş başa ve bu muhteşem doğayla baş başa bırakıyoruz.
Ana mehteran. Geçsin dedem. Haydi. Ya Allah.
Evet, TRT Haber gündem ekibi bu kez Safranbolu'daydı. Muhteşem Safranbolu manzarasıyla gündeme renk kattı. TRT Haber muhabiri Ercan Çelik ve konukları. Hepsine teşekkür ediyoruz. Tabii Bayan Mehteran takımına da teşekkür edelim ve böylelikle gündemi noktalamış bulunalım sayın seyirciler. TRT Haber'den ayrılmayın.